Sporun magazin yüzü, iki dünyayı bir araya getiren Spor Magazin'e hoş geldiniz. Ben Zehra Sadıç. Spor dünyasında neler olup bittiğine dair harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Sporun yalnızca sahada değil, saha dışında da ne kadar renkli olduğunu birlikte göreceğiz. Magazin dünyasında hangi sporcular konuşuluyor, kimler manşetleri süslüyor, hepsi ve daha fazlası birazdan bu ekranlarda olacak. Başlıyoruz.
Sporun ardındaki hayatlar, sporun gizemli dünyası, sahadan sosyeteye, sporcuların özel anları, spor ve magazin iki dünya bir arada. Şampiyonların perde arkası Spor Magazin'de gün yüzüne çıkıyor. Çayınızı kahvenizi hazırlayın, koltuklarınıza yaslanın ve yeni bölümün keyfini çıkarın. Spor Magazin başlıyor.
Trabzonspor'un genç kalecisi Muhammed Taha Tepe, Sude Saraç'la hayatını birleştirdi. Spor camiasından birçok ismin katıldığı düğünde bordo mavili bayraklar ve meşaleler eşliğinde horonlar tepildi, marşlar söylendi. İşte o düğünden kareler.
Trabzonspor'un genç kalecisi Muhammed Taha Tepe, Sude Saraç'la dünya evine girdi. Bordo Mavili ekibin 23 yaşındaki kalecisi bu özel gününde Trabzonspor camiasının birçok önemli ismi tarafından yalnız bırakılmadı. Muhammed Taha Tepe bu mutlu gününde takım arkadaşları ve teknik ekip tarafından tebrik yağmuruna tutuldu. Düğünde bordo mavili bayraklar ve meşaleler eşliğinde horonlar tepildi, coşkulu marşlar söylendi. Muhammed Taha Tepe'nin düğününe katılan Eren Elmalı, Berat Özdemir ve Hüseyin Türkmen de horon teperek coşkuya ortak oldular.
İlişkilerini geçen yıl Eylül ayında duyuran Travis Kelce ve Taylor Swift çifti ilk kez birlikte gerçekleştirdikleri sahne şovuyla büyük ses getirdi. Amerikan futbolcusu Travis Kelce, dünya ünlü şarkıcı Taylor Swift'e aşık olduğu anı ilk kez anlattı.
Bussin' with the Boys podcast'ine katılan 34 yaşındaki Kansas City Chiefs oyuncusu Amerikan futbolcusu Travis Kelce 14 kez Grammy ödülü kazanan sevgilisiyle yaşadığı aşk hakkında konuştu. Gezegendeki en büyük pop yıldızıyla çıkmanın nasıl bir şey olduğu sorulduğunda 3 kez Super Bowl şampiyonu olan Travis Kelce, "Ben hiçbir şeyi saklamak için burada değilim. İşte bu benim kadınım. Bundan gurur duyuyorum" diyerek sözlerini esirgemedi. Kelce, Taylor Swift'i anlatırken yaptığı her şeyin manşette yer aldığını bilerek herkesin özel hayatına girmesine ve bu konuda yorum yapılabilmesine izin vermek istemezsiniz. Kendisinin çok farkında. Böyle durumları anlıyor ve sanırım bu yüzden ona aşık olmaya başladım. Arkadaşlarının ve ailesinin yanında çok içten davranıyor ifadelerini kullandı. Travis Kelce, Taylor Swift'e aşık olduğu anı anlattı.
Brezilyalı oyuncu Neymar, Brezilya maçına giderken ışıklarda imitasyon forma satan bir satıcıdan Brezilya forması satın aldı. O anlarsa sosyal medyada oldukça ilgi gördü.
Brezilyalı dünyaca ünlü futbolcu Neymar saha içinde olduğu kadar saha dışında da adından söz ettiriyor. Futbolcu sakatlığı sebebiyle Kupa Amerika'da forma giyemiyor. Maçları tribünden takip eden Neymar maça giderken ilginç bir olay yaşadı. Costa Rica maçına giden Neymar ışıklarda imitasyon forma satan bir satıcıyla sohbet etti. Neymar ardından kendi Brezilya milli takım formasını satın aldı. Satıcı ve arkadaşları Neymar'ı görünce çok şaşırdı ve heyecanlarını gizleyemediler. O anlar sosyal medyada oldukça ilgi gördü.
Fenerbahçe'den ayrılan ve Galatasaray'la anlaşma sağlayan Belçikalı golcü Batshuayi şimdi de modelliğe merak saldı. İzliyoruz.
Fenerbahçe'den ayrılan ve Süper Lig'in son şampiyonu Galatasaray'la anlaşmaya varan Batshuayi başka ufuklara da yelken açmayı ihmal etmedi. Tatil için Fransa'ya giden Batshuayi burada modacı arkadaşı Anthony Caldio'nun defilesini ziyaret etti. Defile moda tutkunları tarafından oldukça keyifli geçerken ilginç de bir detay ortaya çıktı. Defiledeki kıyafetler modeller giymeden önce Batshuayi tarafından denendi. Belçikalı futbolcu arkadaşı için yaptığı modellik deneyimini sosyal medya hesabından paylaşmayı da ihmal etmedi.
Geçtiğimiz günlerde babası Ali Hacı Demirel'i kaybeden teknik direktör Volkan Demirel sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yaparak babasına işte böyle veda etti.
Teknik direktör Volkan Demirel geçtiğimiz günlerde babası Ali Hacı Demirel'i son yolculuğuna uğurlamıştı. Milli takımın efsane kalecileri arasında yer alan Demirel, sosyal medya hesabından paylaştığı duygusal sözlerle babasına veda etti. Demirel paylaşımında "Sabah kalktım, seni arayamayacağım. Hayatımda ilk defa kaybettiğimi anladım. Neden bıraktın kendini gittin babam? Daha yaşayacaklarımız varken bu kadar erken, hazırlıksız, çaresiz bıraktın beni. Seni çok seviyorum babam" ifadelerini kullandı. Volkan Demirel babasına böyle veda etti.
Ünlü spiker Diletta Leotta bir dönem Can Yaman'la yaşadığı aşkla ülkemizde tanınır olmuştu. Beşiktaş'ın eski file bekçilerinden Loris Karius'la beraberliğiyle de magazin gündemine damga vuran spiker sevgilisiyle evlendi. Ünlü çifte sosyal medyadan tebrik mesajları yağdı.
Ünlü spiker Diletta Leotta bir dönem Can Yaman'la yaşadığı aşkla ülkemizde tanınır olmuştu. İngiltere'nin Newcastle United takımında oynayan 29 yaşındaki Karius ve Leotta geçtiğimiz Ağustos ayında ilk bebeklerini kucaklarına almıştı. Beşiktaş'ın eski file bekçilerinden Karius'la beraberliğiyle de magazin gündemine damga vuran spiker, hayatımın erkeği dediği sevgilisiyle evlendi. Ünlü çiftin fotoğraflarına sosyal medyada beğeni ve tebrik mesajı yağdı. İtalyan spiker tercih ettiği zarif gelinliğiyle de dikkatleri üzerine çekti. Güzel sunucunun gelinlik duvağındaki All I Ever Wanted Yani tüm istediğim notu da sosyal medyada gündem oldu.
Şimdi de duyanları şok eden bir haberle devam ediyoruz. Bir dönemin ünlü futbolcusu David Beckham hakkında ortaya atılan yeni iddialar gündem oldu. İddiaya göre Beckham'ın yasak aşk yaşadığı asistanı futbolcuyu başka bir mankenle yatakta bastı.
İngiliz gazeteci Tom Bower'ın kaleme aldığı The House of Beckham yani Beckham'ın Evi isimli kitapla birlikte yeni iddialar da ortaya atıldı. Kitapta Beckham çiftinin yaşadıkları aldatılma krizleri gündeme gelirken bu kitapta ilk kez çiftin yaşadıkları sorunlar gündeme geldi. Amerika medyasına konuşan bir kaynak bu kitapta bilmediğimiz çok az şey olabilir fakat çiftin yaşadığı yasak aşklar ve aldatılma olaylarının hepsinin bir arada olması çok dikkat çekici dedi. David Beckham'ın eşi Victoria Beckham'ın 25 yıllık evlilikleri boyunca bir kez aldattığı belirtilirken bir keresinde Beckham'ın yasak aşk yaşadığı yardımcıları Rebecca Laos'un ünlü futbolcuyu bir mankenle yatakta bastığı da ortaya çıktı. Kitapta yer alan bir olayın 2004'te Beckham Real Madrid'de oynarken yaşadığı belirtildi. Victoria Beckham'ın eşinin aşk yaşadığı Rebecca Laos'un telefonla arayarak eşini takip ettirdiği anlatıldı. Laos Beckham'ı Brezilyalı futbolcu Ronaldo'nun villasında gece 3'te bulurken Beckham'ın yanında İspanyol manken Esther Canadas'ın da olduğu belirtildi. Aşk yaşadığı adamı bir mankenle basan Laos'un bu durumu Victoria Beckham'a anlattığı da öğrenildi. Laos'un Beckham'ı yataktan kaldırıp "David, eşin telefonda" dediği de kayıtlara geçti. 2023'te Netflix'te yayınlanan ve Beckham'ların hikayesinin anlatıldığı belgeselde David Beckham, Laos'un adını gündeme getirmemiş fakat o dönemin ailesi için çok zor geçtiğini dile getirmişti.
13 yıldır Türkiye'de Galatasaray forması giyen tecrübeli file bekçisi Fernando Muslera ve eşi Patricia Callero'nun son hamlesi sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Çiftin yaptığı paylaşım kısa sürede viral oldu. İşte detaylar.
Galatasaray'ın 2011 yılında Lazio'dan kadrosuna kattığı Fernando Muslera 13 yıldır sarı kırmızılı formayı başarılı bir şekilde terletiyor. 13 yılda 17 kupa gören Muslera geçtiğimiz aylarda sarı kırmızılılarla sözleşme yenilemişti. Örnek aile hayatıyla da dikkatleri üzerine çeken Muslera ve eşi Patricia Callero'nun sosyal medyadaki son paylaşımları bir anda viral oldu. Eşi Patricia ile birlikte el ele tutuştukları bir fotoğraf paylaşan Uruguaylı eldiven, ikisinin de ay yıldızlı dövme yaptırdığına dikkati çekti. Sosyal medyadan fotoğraf paylaşan Muslera ve eşi her zaman birlikte notunu düştü. Çiftin bu paylaşımı sosyal medyada büyük bir beğeniyle karşılandı.
Hollywood'un sevilen oyuncularından Brad Pitt'in Formula 1 filminin vizyon tarihi belli oldu. Pitt filmde 30 yıl aradan sonra piste dönen Sonny Hayes adındaki Formula 1 pilotunu canlandıracak.
Dünyaca ünlü oyuncu Brad Pitt yeni Formula 1 filmiyle beyaz perdeye dönüyor. Joseph Kosinski'nin yönetmen koltuğunda oturduğu filmin vizyon tarihi açıklandı. Apple Original Films imzalı yapım 27 Haziran 2025'te vizyona girecek. Pitt, filmde 30 yıl aradan sonra piste dönen Sonny Hayes adındaki Formula 1 pilotunu canlandıracak. Filmin yönetmeni Joseph Kosinski, Tron, Oblivion ve Top Gun Maverick gibi filmlerle tanınıyor. Pitt'e filmde Kerry Condon, Javier Bardem, Tobias Menzies, Sarah Niles, Kim Bodnia ve Samson Kayo gibi isimler eşlik edecek.
Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Icardi ve eşi Wanda Nara ülkelerinde katıldıkları bir canlı yayında yaptıkları itiraflarla çok konuşuldu. Nara'nın eski eşi Maxi Lopez ve Icardi hakkında yaptığı itirafsa gündeme bomba gibi düştü.
İki sezondur Galatasaray'da gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi haline gelen Mauro Icardi ve attığı her adımla olay yaratmayı başaran eşi ve menajeri Wanda Nara, ülkeleri Arjantin'de bir programa konuk oldu. Nara'nın yaptığı Maxi Lopez itirafı sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Nara, yaşananlar hakkında yıllar sonra "Mauro hep çok rahattı ama ben değildim. Çok acı çektim. Geceleri yatağa ağlayarak girerdim ve umarım Maxi Lopez birine aşık olur derdim" diye konuştu. Yaşadığı duygusal zorlukları Icardi'ye anlattığında aldığı rahat tepkilerle daha çok üzüldüğünü söyleyen Nara'ya Arjantinli golcünün kendisine "Aptal mısın? O şu anda çok mutlu olmalı. Parti yapıyordur. Sonuçta bekar" yanıtını verdiğini aktardı.
Ve geldik bir programın daha sonuna. Bugün spor dünyasında neler olup bittiğini sizlerle paylaşmak bizler için büyük bir keyifti. Umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde yeniden birlikte olmak dileğiyle Spor Magazin'de kalın, sporsuz kalmayın.